Olur mu? Böyle böyle yaparsak suyunu kontrol ederiz. Yarım aldım. Yine sıyırdım. Fazla olduğunu düşünüyorsanız azıcık dokundurabilirsiniz yine. Tamam. Şimdi bir orta nokta belirledim kendimce. Başladım. Şunu yapıyordum. İnce aldım, kalınlaştırdım, incelttim. Aslında yine bambu gibi yapıyoruz. Sadece daha küçüğünü yapıyoruz. Tamam. Şimdi şunu yapacağım. Bu böyleydi ya. Orta noktası burasıydı. Ortaya bakıyordu ya. Şimdi bunu buradan alacağım. Buradan alınca böyle yaptım. Ama arkasını çevirmem gerekiyor. Yani orta noktasına bunu bu tarafa. Böyle çevirirsem eğer düzgün çıkıyor. Eğer öyle çevirmedim diyelim. Orta noktasını. Şimdi bunu böyle aldım. Bu böyleyken şuradan geleceğim mesela. Fırçayı çevirmedim. Arka yaptı ya. Bunu böyle çevirmezsem eğer, böyle yaparsam bakın çıkmıyor o zaman. Düzgün. Şurada bozukluk oluyor. Anlatabildim. Arka sıyırdım. Bir yine kuruttum. Bu sefer daha iyi kurutmam gerekiyor. Yoksa geçiş iyi olmuyor. Siyahtan biraz alıyorum. Ucundan ama. Siyaha batırınca olmuyor. Kenarından almam gerekiyor. Şuradan şöyle azıcık aldım. Fazla gelmesin diye bir kere dokundum. Şimdi siyah birazcık.
Önce griden sonra ucuna siyah.
Her seferinde tekrar almak gerekiyor. Ucunu düzelttim. Yine siyahtan bir nokta aldım. Yine fazlasını aldım.
Böyle mi yapalım şimdi?
Yok, biz şimdi bunu yapmayalım. Önce bu.
Daha şık, daha güzel oluyor.
Çünkü hem bunu oturtmamız hem bunu oturtmamız gerekiyor ya. O yüzden önce bir hareketi oturtalım.
İlk önce biz griyi oturtalım.
İdealini göstereyim. Olur da bu yaprak diğerlerinden daha koyu oldu.
Hı hı.
Yani öndeki yaprağı yapmak istiyorsak tamamdı.
Olmadı. Hocam.
Evet. Şimdi evet. Böyle olursa bu öndeki bu arkadaki gibi oluyor ama yani böyle yapmayalım, sadece ucunu alalım, olur mu? Geçiş istiyorsak böyle yapacağız ama şimdilik biz onu
Geçirmeyelim.
uğraşmayalım. Çünkü aynı anda bir sürü şey yapmamız gerekecek. Böyle aldım. Bu ilk yaprak. Bir tane siyah. Dengeli olsun diye bir tane daha siyah çizeceğiz. Aynı noktadan başlıyor. Şey azıcık güzel. Aynı noktadan başlıyor. Biraz böyle bir tane daha çizdim. Şimdi iki tane koyumuz oldu. Tamam. Şimdi hani yandan tutarak çizdiğimiz vardı. Onunla yaparız. Yine dayadık kolumuzu. Buradan şöyle aldım. Biraz gitti. İlk yerine azıcık çıktım dışarıya.
Yani bu bambuda çizdiğimiz.
Böyle. Ha, evet. Şurada tek başına kalmasın gri diye ben bir tane daha atayım. Başlıyordu, kalınlaştırıyordu, inceltiyordu, kalınlaştırıyoruz.
Hı.
İsterseniz bunu biraz koyulaştıralım. İnce kalınlaştırdım, ince kalınlaştırdım, kaldırdım. Sonra da şöyle böyle de yapabiliyorsunuz.
Bir küçük uç geri dönme.
Aha, evet.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Eğer buna bir şey yapacaksak, çiçek yapacaksak bir tane yapalım.
Bunda iki kat oldu diyelim kompozisyon. Alttaki silik üstteki koyu mu? Yok.
Evet evet öyle. Alttakiler silik olur.
Yani biz çalışmamızı yaparken birinci koyuları mı yapıyoruz?
Önce koyu yapıyoruz.
Hı, tamam.
Ucunu azıcık.
Böyle yaparsam simetrik olacak gibi. O yüzden oradan almayayım da şuradan alayım.